Evet kıymetli arkadaşlar, en son nehi işlemiştik. Ee, muzari fiil, emir ve nehi işlemiştik. Ee, şimdi e, hafif bir konu var. İsim cümlesinde haber nasıl gelebilir? Bununla ilgili hafif bir konu var. Biliyorsunuz isim cümlesi isimle başlama yahut zamirle başlama şartı vardı. Ve biz buna müpteda diyorduk. İsimle başladığında isim cümlesinin öznesine müpteda, yüklemine de haber diyorduk. Yüklem Arapçada nasıl gelebilir? Yani haber Arapçada nasıl gelebilir? Bununla ilgili e, bütün ihtimallere bakmış olacağız. Evvela şu alttan başlayabiliriz. Haber müfret bir isim olarak gelebilir. Bir. İki. İki. Bir fiil cümlesi gelebilir. Üç. Bir isim cümlesi gelebilir. Dörtte bir şibi cümle gelebilir. Yani cümlemsi bir ifadede cümlenin haberi olabilir. Tekrar bakalım. Haber, cümlede haber müstakil, müfret bir isim gelebilir. Sonra bir fiil cümlesi gelebilir. Sonra bir isim cümlesi gelebilir. Yahut bir de şibi cümle gelebilir. Et-tabibu hazikun. Tabip mahirdir, hazıktır. Et-tabibu müpteda, hazikun haber. El-fellahu yahrisul arda. Çiftçi yeri sürüyor. Fiil cümlesi cümle olarak geldiği için kendi içinde de bir irabı var. El-fellahu müpteda, yahrisul ard haber. Haber de fiil cümlesi olduğu için yahrusu fiil, arz da onun mef'ulü. Mef'ul olduğu için de mansup geldi diyebiliriz. Şimdi müstakil bir müfret isim gelmesi tamam. Fiil cümlesi gelmesi tamam. Et-tairu alel gusni. Et-tairu alel gusni.
Gusn dal demek. Kuş dalın üzerindedir. Bakın alel gusn bir e, tam bir ifade değil. Dalın üzeri. Ama haber olduğunda dalın üzerindedir. Ne oldu? Bir cümlemsi yapı. Yani şibi cümle ile de gelebildi. Aliyün emamel beyti. Ali evin önündedir. Yine emamel beyti haber ve e, şibi cümle. Bu şekilde de gelebilir. Üç oldu. Dördüncüsü de bir cümle ama bu sefer fiil cümlesi gelmesi. El üstâzu kütübühü kesiratun. Hoca kütübühü kesiratun. Burası el üstadının haberi gelmiş. Ee, hoca kitapları çoktur. Ee, burada izafet gibi çevirmiş ama kırık manasıyla hoca kitapları çoktur. Yahut hocanın kitapları çoktur. Kütübü, burası da yine cümle. Az önceki e, fiil cümlesine baktığımız gibi, Yahresul Ard'a baktığımız gibi kütübü kesiratuna da bakarsak kendi içinde irabı kütübühü müpteda kesiratun haber. Bu da cümle geldiğinde fiil cümlesi yahut isim cümlesi geldiğinde e, kendi içinde de bir irabı oluyor. Burada bakalım haberin çeşitlerinden nasıl gelmiş. Et-tabibu hâzikun müfret bir isim gelmiş haber. El üstazü kütübü kesiratun haber isim cümlesi gelmiş. El fellahu yarisul arz haber fiil cümlesi gelmiş. El veledu tahte şecerati. Evet bakın burada da haber e, bir şibi cümle gelmiş. Haber tek bir isim geldiğinde müpteda ile uyumlu olur. Ama tek bir isim geldiğinde, yani biz sadece şu örnekte müpteda haber uyumunu arayabiliriz. Cümle geldiğinde e, müpteda haber uyumu olmayacaktır. Yani el veledü ile tahta şecerat arasında hiçbir uyum olmayacaktır. Biz de böyle bir uyum beklemeyeceğiz ama müfret geldiğinde tabip müzekker müfret, hazık da müzekker müfret gelmiştir. Yani müfret geldiklerinde her zaman uyarlar. Ee, Evet, eğer haber fiille gelirse bu sefer müptedanın sayı ve cins bakımına göre fiillerde sayı ve cins olarak müptedaya uyar. Müzekker müennes ve müfret müsenna cem olması yönüyle e, müptedaya uyar. Eğer fiil olarak da gelirse. Evet, onun haricinde burada çok e, detaylı bir gramer başlığı yoktu zaten. Haberin nasıl geleceğini görmüş olduk. Kâne ve benzerleri. Evet. Bunlara e, amil diyoruz. İsim cümlesinin önüne geliyorlar. E, inne ve kardeşleri, kâne ve kardeşleri, bunlar isim cümlesinin önüne geliyorlar ve isim cümlesinin üzerinde bir takım değişiklikler yapıyorlar. Şimdi kâne ve benzerlerine bakıp bu konuda kalmış oluruz. E, kâne ve kardeşlerine bakalım önce. Bize lazım olanlara bakalım. Kâne idi.
Hem de şey yani.
İsim cümlesine geldiğinde idi. Sara e, burada oldu demiş ama Sara dönüşlük fiildir. Bir şeyden bir şeye dönüşmeyi ifade eder Sara. İki. Esbaha. Üç. Bir de leyse. Yani bunun dördü desek e, uygun olur kıymetli arkadaşlar. Yani şu dördü desek kâne, sara, esbaha, leyse. Bu dördü e, çok sık hem Kur'an'da çok sık karşımıza çıkacak hem de yaygın kullanımlarda bunun dördü çıkar. Kâne idi. Sara dönüşme oldu ama dönüştü. Bir halden bir hale geçti. Esbaha sabahladı. Leyse de değil. Şimdi bu dördünün ne yaptığına bakalım. Bu konuyu da e, tamamlamış olalım. Kâne leylu muzlimen. Gece karanlık idi. Bakınız isim cümlesinin önüne gelecek. Müptedayı ismi yapacak. Kâne'nin ismi olacak. Haberi de kâne'nin haberi yapacak. Ve kâne ve kardeşleri her zaman isim cümlesinin haberini nasbeder, mansup eder. Yani elleylu muzlimun beklerdik. Kâne gelince kâne leylü muzlimen mansuba döndü. Gece karanlıktır eğer kâne olmasa. Elleylu muzlimun. Gece karanlıktır. Kâne ile kâne leylu muzlimen gece karanlık idi. Ve zalle müsafiru et-tarika. Yolcu Yolu kaybetti. Yine e, fiil cümlesi. Bakınız misafir neden merfu gelmiş? Dalle fiilinin e, fail olduğu için tarikte e, dalle fiilinin mef'ul olduğu için mansup geldi. Kim kaybetti? Misafir yani yolcu. Neyi? Yolu. Et tarika. O da mansup gelmesi mef'ul olması sebebiyle. E, Batel misafiru müsteykizan. E, yakaza kökünden geliyor. Müsteykız uyanık demek. E, yolcu uyanık akşamladı. E, Tala'al fecru. Fecir doğdu. Sümme sâral cevvu harran. Evet, dönüşlük fiili geldi. Sümme sâral cevvu harran. Cev hava. Harran sıcak. Bu sara dönüşlük ya. Şu cümleyi nasıl çeviririz acaba? Saral cevvu harran.
Hava ısındı deriz hocam.
Evet.
Yani hava soğukmuş, ısınmış.
Evet.
Bir halden bir hal.
Hava ısındı. Güzel. Sara'yı kaldırsak el cevvu harrun. Bunun manası ne olur?
Hava sıcak hava olur.
Sıcak. Değil mi? Hava sıcaktır.
Evet.
El cevvu harrun. Hava sıcaktır. Ama saral cevvu harran deyince dediğiniz gibi hava ısındı. Yani biz buradan evveliyatında sıcak olmadığını anlarız Sara'dan. Dediğiniz gibi saral cevvu harran hava ısındı. Hava sıcaktır ile hava ısındı malumunuz farklı cümleler anlam olarak. Birisi tanım cümlesi. El cevvu harrun hava sıcaktır. Bu bir tanım cümlesi. Saral cevvu harran ise bir durum cümlesi. Havanın ısındığını anlatıyor. Ve ca'el musafirûnel âkharûn. Ee, yukarıda yolcu müfret gelmişti. Burada musafirun, musafirani, musafirune. Yolcular geldi. Âkharun da failin sıfatı. Kıymetli arkadaşlar. Ahar diğer, aharani, aharune. Yani sıfatı olduğu için diğer yolcular geldi. Ve zehebu ma'an. Ve beraber gittiler. Evet, ne yaptı? Ee, kâne, bâte ve sâra bu metinde, bu okuma metninde haberlerini mansup etti, nasb etti. Ve kendi manaları neyse cümlenin de manasında o mana ağır bastı. Evet. Kânel üstâzu alimen. Hoca bilgili idi.
Evet. Şunu da hızlıca okuyayım. Ee, Kânel veledu sagiran. Çocuk küçük idi. Bakınız sagiran kânenin haberi ve onun nasbetti. Mâ kânel veledu kadiran alel ameli. Ee, çocuk çalışmaya güç yetiremezdi. Kâne acizen anil ekmeli. Yemekten aciz idi. Yemeğe de güç yetiremezdi. Ve şurbi vel kıyami vel meşi. Hepsi ekliye atıf. Yani ma e, kâne acizen e, anil ekmeli e, anil şurbi anil kıyami anil meşi. Yani yemeden, içmeden, ayakta durmaktan ve yürümekten aciz idi. Hepsi yine e, şurada cümle şurada bitiyor kıymetli arkadaşlar. Burada kânenin haber ismine ne dersiniz? Cümle bu kadar ise. Çünkü böyle cümleler de çok sıkça gelecek Kur'an'da. Kâne acizen. Cümle sadece bu kadar ise kânenin ismi ne olur?
Kendisinde abi.
Değil mi? Kâne bakınız dediğiniz gibi fiil zaten mazi fiil. Kâne muzarisi yekûnü e, e, hüve var altında. Yani burada kâne hüve acizen yazıyor. E, dediğiniz gibi kânenin ismi hüve çekiminde zikretmediği zaman çekimine bakarız. E, haberi de acizen, alameti de mansup gelmez. Kânel veledü muhtacen ilel inayeti ümmihi. Evet. Çocuk inayeti ümmihi. Bakınız burada zincirleme isim tamlaması. Yani tetebbu izafet var. Üçlü izafet. Hi çocuğun kendisine gidiyor. Annesinin yardımına muhtaç idi. Evet. Bakınız burada zikretmiş kendinin ismini. El veledü ismi, muhtacen haberi. Çocuk annesinin yardımına muhtaç idi diye devam ediyor. E, Kâne'nin ve kardeşlerin e, ismi haberine dair.
E, bu cüm, e, küçük konuyu da ilave edip sonraca dersimizi tamamlayalım. Şimdi kâne ve kardeşleri isim cümlesinin önüne geldiler. Kendi manalarıyla geldiler ve haberini mansup ettiler. Bu da bizim gördüğümüz ilk amil oldu. E, cümle üzerinde değişiklik yapan ilk amil oldu. E, İnne ve kardeşleri gelecek. Onlar da kâne haberini nasip ederken inne ve kardeşleri de ismini nasip edecek. Cins isim ve teklik ismi. Bu da küçük bir konu. Ee, nedir cins isim, teklik isim? Önce Türkçesine isterseniz bakalım. Ee, şu an yaz mevsimindeyiz. Mesela üzüm çıktı. Ee, Rıfat Hocam üzümü sever dediğimizde orada üzümü sever, üzüm. Oradaki üzüm kelimesi cins isimdir. Yani Rıfat Hocam buzdolabındaki kendi üzümünü sever demedim. Onu da kastetmedim. Ve bunu duyan herkes anladı. Yani Rıfat Hocam'ın kendi evindeki üzümü sevdiği kimsenin aklına gelmedi. Halihazırda üzümü sevdiğini anladık. İşte orada geçen e, üzüm kelimesi cins isim. E, yıldızlar göktedir yahut yıldız gökte olur dediğimizde e, belli bir tane yıldızı kastetmediğim rahatlıkla anlaşılıyor. Bundan dolayı buna biz cins isim diyebiliriz rahatlıkla. E, teklik ismi nedir? Bu zaten rahatlıkla anlaşılacak e, metni okuduğumuzda ama cins isim e, o cinsin umumunu kastettiğimiz kullanımlar. E, balık denizde yaşar. Yani e, deniz altı aleminin içinden bir balığı kastetmediğim anlaşılıyor. Cins olarak tüm balıkların suda yaşadığını kastetmem rahatlıkla anlaşılıyor. İşte bu kullanımlara biz e, cins isim diyebiliriz. Şimdi yine metni okuyalım. Rahatlıkla zaten tefrik edilecek. Zehebe Tahirun ile suki. Tahir e, çarşıya gitti.
Çarşıya gitti.
E, İştera tuffahan.
Elma satın aldı. Türkçe'ye çevirdik. Elma satın aldı. Yani cins isim olduğu belli. E, ve ineben ve sefercelen ve üzüm ve ayva. Yani e, Tahir elma, üzüm ve ayva satın aldı. Ve raca'a ila beytihi ve evine döndü. Ve ehazel etvalu el fevakihe. Fakihetün meyve. Çoğulda fevakihun. Yani tıflünün çoğulda etvalün. Çocuklar meyveleri ehaze aldı. Minhu. <clears throat> Tahir'den. Ehaze adilun et tuffaha. Bakın yukarıda tuffahun nekre gelmişti. Artık biliyoruz elmayı, onun aldığı elma olduğunu. Bunun için burada nekre değil marife geldi. Şunu nasıl çeviririz? Ehaze adilun et tuffaha. Tuffah elma. Ee, adil elmayı aldı diyebiliriz. Ve ahaza cemilun el-inebe, e, Cemil üzümü aldı. Ve ahaza Mansurun es-sefercele. Mansur da ayvayı aldı. Zaka adilun tuffahaten. Bakınız burada işte sonunda bir T geldi. Bu teklik T'si, vahdet T'si. Ee, adil bir elmanın tadına baktı. İşte biz burada bir elma olduğunu anlıyoruz buradaki T'den. Fevvecedehe ve onu tatlı buldu. Hulveten. Ve zâka cemilun inebeten. Yine T var sonunda. Cemil bir üzüm tattı. Fevvecedehe hulveten. E, o da tatlı buldu üzümü. Sonlarındaki T'ler e, Arapçada bunların bir tane olduğuna işaret. Teklik T'si. Ve zâka Mansurun seferceleten. Mansur da bir ayvanın tadına baktı. Fevecedehe hamizaten. O da ayvayı ekşi buldu. İşte buradaki sefercelen nasıl ki cins isimdi, seferceleten de teklik ismi oldu. Orada ayva aldı demiştik. Burada ise bir ayva yedi dedik. Ee, üzüm aldı demiştik. Aşağıda inebeten diye bir tane üzüm tanesinin tadına baktığını anladık. Bu sonlarındaki T'ler teklik T'sidir. Bir meselenin bir tane olduğuna işaret eder. Ee, yalın halleriyle geldiklerinde <clears throat> bunlar da cins isme işarettir.
Necmun yıldız, necmetün bir tane yıldız. Sümbül başak, sümbületün bir tane başak. Buralar cins isimken vahdet t'si geldiğinde bu artık bir tane oluyor. Ekele tahirun semeken dese Tahir'in balık yediğini anlarız. Ama bir tane mi yedi, bir kilo mu yedi onu anlamayız. Ekele tahirun semeken dese. Ama ekele tahirun semeketen derse Tahir küçük de olsa, büyük de olsa, e, hamsi de olsa, levrek de olsa bir tane yemiş. Onu anlarız. Evet. E, bu konuda kalalım. E, cins isim ve teklik konusu. Şimdi e, yani aynı kâne gibi inne ve benzerleri var. Yine çarşamba günü inşallah inne ve benzerlerini işlerken <coughs> tekrar e, kâne ve benzerlerini hatırlarız. E, ikisini beraber kullanırız inşallah. Kâne ve benzerleri cümle üzerinde nasıl değişiklik yapıyordu? İnne ve benzerleri cümle üzerinde nasıl değişiklik yapıyor? E, iki amili inşallah çarşamba günü beraber e, işlemiş oluruz. Diyeyim. Kaydı durdurayım kıymetli arkadaşlar.